Herkese merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte denize gireceğiz. Bugün yanımda gerçek dostum diyebilirim. Şimdi onu davet ediyorum. Alkışlarınızla arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Çok heyecanlandım.
O benim biricik arkadaşım. Onun adı Abide. Ben ona Pullu diyorum.
Evet.
Şimdi Pullu Dana.
Pullu danam.
Ya biz küçükken hep böyle skeçler falan çekerdik. İşte ben erkek olurdum, o kız olurdu.
Evet.
Ben Hüsnü olurdum, o Gudubet olurdu. Hani kendimiz yazar ve kendimiz oynardık. Ve 3 senedir görüşmüyorduk. Çünkü o üniversite falan fistan bizi ayırmıştı. Şimdi tekrar birlikteyiz. Ve bizim en sevdiğimiz aktivite ne derler ona?
Yüzmek.
Yüzmek, yemek yemek.
Yemek yemek.
Sonra da şeydir böyle. Ben gene görmüyorum. Abide'ye derim ki of derim, yakışıklı çocuğa bak, adamın çocuğu vardır yanında. Hep böyle şeyimdir. Ben yüzüyorum, yaklaşınca çirkinleşiyor, tekrar geri geri yüzüyor.
Yakışıklı dediği herkesin bir problemi oluyor yani.
<laughs>
Ya çok yaşlı oluyor. Ya görmüyor çünkü uzağa. Demin de ben sana sordum. Kamerada kendi görebiliyor musun falan diyorum.
Sonra elini ağzıma soktu.
<laughs> Evet, elini ağzıma soktu.
Öyle bugün umarım severek izlersiniz. Bu benim ikinci esas vlog deneyimim. Demişsiniz ki işte denize girmemiştin, bugün denize gir. Valla sizin için gireceğim, soğuk ama mayomun etiketini bile kesmedim arkadaşlar. Çünkü buraya da RTÜK de dammış. Beni mayolu göremeyebilirsiniz. <laughs> Haşemamı giyip geliyorum, bekleyin.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will
Abi de.
Devam.
remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
İnsanlar birbirlerini gömüyorlar.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Buranın bitki örtüsü de budur arkadaşlar. Birbirlerini gömmek.
When nothing really matters, that's all I wanna do.
<laughs> Ben şeydim bir ara, böyle birisi kepçeyle gelse de beni bir alıp gömse şeye, kuma.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Çok isterdim. Müthiş.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Ya işte diyorum size, tam bir anne. Şey olmuştu bir kere, denize gitmiştik. Tekne turu muydu hatırlamıyorum.
Evet.
Sen böyle yağlarımı ayırıp bana güneş kremi sürmüştün, hatırlıyor musun?
Evet ya. <laughs>
Benim böyle sırtımda yağ boğumu var. <laughs> Abi de böyle ayırıyor, aralara sürtüyor.
Pişmesin diye tontiş.
Gerçekten işte ana gibi ana. Bak, bak yağımı ayırıyor şu an.
İşte videomuzun hikayesi. Arkadaş değil ana gibi. Çeksene, mayomun etiketini kesmeye fırsat olmadı.
Asla çıkarmayız.
Çünkü sponsorlu.
Çünkü fiyatını göstermemiz gerek.
Kopar.
Allah'ım ya. Çıkarayım mı?
Çıkar da bir canım, kopar.
Elim yağlı artık o.
Hayırlı uğurlu olsun.
Burada usta musikici İsmail YK'nın önemli bir eserini seslendiriyordum. Ama siz telif yememek için bu eserimden mahrum kalacaksınız. Çok özür dilerim. Dırı dırı dırı. Çek çek çek. Koş koş koş. Resim çekiyorum çek. Heykel heykel baba heykel baba. Hayır hayır öyle değil, şapkanı düzelt. Dur dur kapatayım ha. Tekme. Hayır hayır beni yalnız bırakma, beni de al, beni de al. Lütfen lütfen bırakma, kuma düşeceğim. Düştüm.
Evet, buralarda soyunma odaları. Şimdi sizi tavus kuşlarına götüreceğim. Merhaba çöp kovası.
Melis ve sevgilisi. İşte beklenen video geldi.
Nasıl tanıştık videosu?
Nasıl tanıştınız?
Onu Trendyol'da gördüm.
<laughs>
O kadar indirimdeydi ki kayıtsız kalamadım. Favorilerime ekledim. Sonra bir indirim daha bekledim, fiyatı artmış. Daha da artmasın diye hemen satın aldım.
Evet.
3 güne kargoladılar.
Yoksa Salih bu muydu?
Evet arkadaşlar, beklediğiniz Salih bu. Hepsi Photoshop. <laughs> Hepsi.
<laughs>
Hadi de.
O.
Oturamam, korkarım.
Dur ben de bineyim. Küçük enişteyi bana. <laughs> Kırılırmış.
Niye kırılsın ya? Ben şurada 50 kilo bir adamım. Nereden gelsem? Kıvrımlıdan mı?
Sen bilirsin.
Kıvrımlıda kalırım.
<laughs>
Hazır mısın?
Evet.
Bunlar da Türkiye'nin yerel kuşlarından biri olan Kafkas sümbülü.
Kafkas fırını Melis neresi ya?
Kafkaslardı bak, Türkiye diyor.
Türkiye'de de yaşıyormuş ama Doğu Avrupa.
Kulu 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 kulu.
Hayvanların psikolojisini bozacağız.
Hayvan dedi ki bu ne amına koyayım.
<laughs> Bu nerenin kuşu?
Bak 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 bak.
Çok güzeller Melis.
Hadi bunları seslendir. Adın ne senin? Bura bak.
Var git buradan.
Afetler diyor ki maske takın. Ama bizim maskemiz yok. Merhaba kargacık, senin adın ne?
Melis'in yeni evcil hayvanı.
Merhaba, senin adın ne? Senin adın karga mı? Kargaları çok severim. Haydi gelsene üstüme bir atlasana çığlık çığlık.
Var git buradan.
Ceren'le Ceren'de vardı ya kargası. Ay çok
Karga karga gak demiş. Kalk dışarı bak demiş.
evcil bir karga.
Harbiden ha.
Gel. Gel karga.
Bu da Muğla kargası. <laughs> Bu kara karga, bu da Muğla'nın.
Ne kadar kibar yürüyor. Şuna bak, benden daha çok
Benden düzgün yürüyor.
şöyle yürüyor.
Nasıl yürüyor? <laughs> Konservatuar okuttuk.
Ya incir. Bu bildiğin incir ağacı lan.
İncir varmış. Salih'i niye oralara götürüyor? <laughs>
Şimdi şuralarda birazcık debelendik. Hayır, evet orada debelendik. Çünkü Melis'in karnı acıktı. Sonracığım biraz bakıyorum. Evet şuradan geldik. Pıt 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 yürüdük, arabayı bıraktık. Sonra biraz yemek yedik. Çok güzeldi. Sonra birazcık oturduk. Sonra pıt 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 yürüdük. Sahile indik. Biraz burada yuvarlandık. Ha, çok güzeldi. <laughs> Biraz kaşınayım. Alnımda bir şey var. Sonra Melis'in gene karnı acıktı. Çünkü o bir şişko. Sonra geri geldik. Gene yemek yedi. Ve sonra buraya geldik. Gerçekten Melis en yakın arkadaşım. İyi ki o var.
Hadi aç. Aç bana içerik çıkar. Hadi annem.
Açayım anam sana.
Sana kısır getireceğim. Kulu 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 kulu.
O hindi.
Hanım yürü yürü, bunlar içmiş herhalde.
Şşt.
Bunlar nasıl ötüyor?
Gitsin çekeyim.
Benim adım tavus kuşu, Hint adalarında büyürüm. 2 yaşında tam rengimi alırım.
Doğu Hint adılı. Aa, açtı açtı.
Bize kıyamadı ve bizi garip sevindi.
Benim şanssızlığımdan açıyorum.
Allah razı olsun tavus kuşu. Bütün haremindeki yavrularınla köy ol bebeğim.
Çok güzel. Melis çok güzel. Abi enfessin ya.
Oha. Var ya bu gerçekten bir bize hakaret. Şey yaptı, siz onları çektiniz dedi, alın size dedi.
Burada genç varken gittiniz morukları çektiniz.
Aynen. Sen adamsın be. Sen adamsın. Maşallah sana. En sevdiğin kızı götür lan. İstediğin senin olsun. Denize girmeye gidiyoruz. Gidiyoruz. Denize girmeye gidiyoruz. Tripodum. Rezil oldum. Kargo.
Bak Melis'in Melis'i takip ediyor.
10 tane elman var.
Evet.
6 çıktı, kaç kaldı?
12.
<laughs> IQ'suz arkadaşlar biriktirin. <laughs> Harika. Burası iyiymiş. Buraya koyalım. Selam millet. Şimdi denize girme aşamasındayız ama buraları siz izleyemeyeceksiniz. Çünkü seviyorum ve umarım eğleniyorsunuzdur ve bu sizi sıkmamış.
Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me.
Hadi bakalım. Bay bay.
You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you.
And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold, tripping, man, I'm sick of being chased. I just wanna be loved, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no, no, don't lie to me.
Merhaba.
Ne sorabilir miyiz?
Melis değil mi?
Ateşsiniz değil mi? Biz sizi YouTube'dan takip ediyoruz.
Evet.
Ve çok tatlısın.
Evet, videoları çok beğeniyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha, merhaba.
Merhaba.
Tanınmak istiyorum ama korona var.
Kanalın öyle uzaktan Devamlı çok güzel bir
Ya teşekkür ederim çok.
Yani gerçekten. İşte gördük, acaba o mu dedik? Ama sonra Instagram'dan baktık, dedik tamam buradaymış o zaman dedik.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ünlü olmuşsun.
Ünlü olmuşum. Ya o kadar mutlu oldum ki az önce beni tanımaları, ne bileyim. Ya çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
Sen ne hissettin?
Ben bile heyecanlandım ya böyle.
20 yıllık arkadaşının.
Arkadaşım ünlü oldu. Garip geldi ya.
Ya çok sevindim yani.
Heyecanlandım ve çok sevindim aynen.
Ve birazcık saçmaladım. Hani lütfen kusura bakmayın ama çok mutlu oldum. Aşırı sevindim. Hani soğuk <laughs> davranmadım. Hani ne yapacağımı bilemedim. Ki ben insan görünce kaçan bir insanım. Beni çok mutlu ettiniz. Sizi çok seviyorum. Ve beni görünce yanıma gelmeniz ayrı bir beni mutlu etti diyebilirim. Neyse şimdi kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Bay bay da bir de.